We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night.
Evet dostlar, günaydın. Yine bir alabalık avındayız. Uzun zamandır da gelmiyorduk. Biraz pörç, biraz deniz avına dadandık. Alabalıkları ihmal ettik. Tabi buna kışın da büyük bir etkisi var. Kışın çok cazip gelmiyor. Hava oldukça soğuk. Kamış halkaları buz tutuyor. O yüzden çok da böyle keyifli av olmuyor alabalıkta. Ama bugün havayı biraz güzel yakaladık. Sami abiyle beraber geldik. Bakalım nasibimizde, kısmetimizde bir şeyler var mı? Of Sami abi buz gibiymiş çizme ya.
Evet.
Vallahi billahi.
Valla keçede koydum tavana, çıkarken nasıl çıkardım?
<laughs> Oh. Şuradan buff'ımızı da alalım. Evet dostlar, yine vazgeçilmez kaşığımız Mepps Fluo Tiger. Başlangıcı böyle yapıyoruz. Evet. Bize rast gelsin. Aldım. Hoppa, gel bakayım olsun. Var. Ah. Var var. Aldım. Ama ufak.
Evet. Hadi lan git. Yine harika bir yer. Ama balık var mı? Bir vuruş geldi, ufak balık. Aldım bir ufaklık. Dur dostum, dur salacağım dur. Oğlum anneleriniz nerede lan? Hadi bakayım. Hoppa. Şimdi şuradan tırmanalım. Hoppa. Arkadaşlar alabalık avı gerçekten zor bir av. Özellikle dere avları. Böyle kanyonlar zaten hem keyifli hem zor. Ama biz bu işten bayağı bir keyif alıyoruz. O yüzden geliyoruz böyle yerlere de. Bir de şurayı yukarıdan deneyelim. Hoppa, aldım bir tane. Oo, bu güzel. Bu fena değil. Evet. Dur bakalım olsun. Evet. Normalde seni salardım ama balık yiyeceğiz. O yüzden seni artık paketleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle porsiyona yakın güzel bir balık.
Evet, bıraktı. Bıraktı. Çok güzeldi. Ufaklık aldık. Bundan önceki vuran bayağı güzeldi yalnız. Dur dur salacağız dur. Kanyon inanılmaz şekilde zorlaştı. Sürekli inip inip çıkıyorum. Çok da güzel yerler var ama balık çıkmıyor nedense buralarda. Neyse, denemeye devam edeceğiz artık. Şurada da güzel bir yer gördüm. Şuradan herhalde gireriz oraya. Oh, kaçtı balık. Hep ufaklık. Hadi lan git. Aferin. Evet. Aldık bir tane daha. Dur bakalım. Dur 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 dur.
Sen nasıl yuttun bunu ya? Hı? Tamam. Artık seni de salmayacağım dostum, yiyeceğiz. Açız. Evet dostlar. Yani av gayet güzel. Küçük balık çok yalnız. Hani çok iri balık bulamadık. Birkaç tane yemek için aldık artık mecburen. Çünkü yanımıza başka bir şey getirmedik. Kanyon mükemmel. Ee, biraz yorucu bir kanyon. İn çık çok yaptım bu sefer. Sami abi gelemedi, onu ileride bıraktım. Ee, ben bayağı bir aşağıya kadar indim. Şimdi dönüşteyim. Ee, fena değildi. Ama bayağı bir yorucu oldu bu kanyon. Ee, burayı daha önce avlandım ama bu kadar aşağısına hiç inmemiştim. Aşağılar bayağı güzel. Kanyon, duvarlar. Süper bir kanyon ya. Burayı seviyorum. Burada avlanmayı da seviyorum. Bakalım, deneye deneye iniyorum. İnşallah güzel olur. Bana rast gelsin. Vallahi arkadaşlar kanyon o kadar zorlaştı ki ne çıkabiliyorum ne inebiliyorum. Bir yerde tıkandım kaldım. Şuradan ilerleyebilirsek süper olacak. Yoksa geri dönmek zorunda kalacağım. Bakalım şuradan ilerleyebilecek miyiz? Hadi hadi. Oo süper. Yol var. Güzel. Hoppa of. Şimdi şuradan inersek kayanın oradan dolaşırız herhalde.
Evet, hoppa. Yani şurası balık vermedi ya. Of. Evet, o güzel. Dur, dur. Evet. Hop gitti.
Biraz rüzgar var Sami abi ama.
Ne?
Rüzgar var biraz diyorum da. Halletsem olur ya, değil mi? Dur şu yağ kıza dursun. O yok abi. Yok. Hı. Şunu yapalım mı?
Ne?
Şuna.
Ben abi ne?
Derin ya. Bunları dursun. Bunları çekeyim. Tamam abi.
Araba yol verdi ha.
Evet.
Derede falan gelecek. Hayır, hayır. Yağ dökecek mi?
Dökelim abi, ne yapacağız? Hadi afiyet olsun bakayım Sami abi.
Sağ ol kardeşim sen.
Ne ne ne
Baharat tozu mu?
Evet. Ben çok seviyorum Sami abi baharat. Hı hı.
Ayak sen deri mi?
Hı hı.
İyi mi?
Ne abi? Deri yenmez mi ya? Bunu mu alacaktım?
Alacağım temiz bir peçete alayım önce.
Valla balıklar da biraz büyük olsaydı.
On numara yapmış ama iyi güzel.
Vallahi abi. Normalde ben bunları salarım ama bugün yiyeceğiz diye böyle yaptık yani.
İyi oldu abi, en azından karnımız doydu.
Niye Sami abi sen niye yapmıyorsun, Allah Allah. Evet dostlar, avımızın sonuna geldik. Ee, güzel eğlendik, yedik, içtik, yani yedik içtik. Avımızı sonlandırdık. Çok keyfi yoktu ama yine de güzeldi yani. Balık e, biraz nazlıydı. Muhtemelen e, dün falan yoklamışlar burayı. Biraz e, balıklar nazlıydı. Küçük balıklar yine her zamanki gibi aktif, şımarık, hopluyorlar ne atarsak.
Avımızı bitirdik. Yemeğimizi yedik. Dönüşteyiz artık. Ee, uzun zamandır da gelmiyor Sami abi alabalığa.
Baya, bayağı oldu.
Yani bu güzel oldu. Biz unutmayalım alabalıkları ya.
Alabalık hepsinden iyi.
<laughs> Aynen abi. Hadi dostlar, görüşürüz.